Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyorum. Anılarımı anlatıyorum. Bu seride başıma gelen olayları anlatacağım. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. <clears throat> Neyse, lafı uzatmadan hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar bir <clears throat> yine okuldayım. Ve okulda öğlen arasındayız. Öğlen arası bitince derse gireceğiz ama derse girmedik. Çünkü bir kavga ettik. <clears throat> Suriyelinin biriyle biz kavga ettik. Bize saldırdı, bir de küfürler etti. Biz onu bir sıkıştırıp 4-5 kişi dövdük. Aramızdan birisi de <clears throat> bizi ayırmaya çalışıyor ama arada o da biraz dayak yedi. Yani çok fazla değil, sert değil. Birazcık itip kalktılar onu. Böyle dövmüyorlar onu. Zaten kendisi bu videoyu izliyorsa yorumlara yazsın. Bekliyorum. Ondan sonra işte yanımdaki arkadaşım vuruyordu. Ben de elime attım. Sonra döndü bana vurmaya başladı. Ben de hızımı alamadım. Saldırdım ben de ona. Sonra böyle sağdan soldan gömüyorum ona. <clears throat> Bir kavga falan ediyoruz. 4-5 kişi çocuğu dövüyor. Çocuk beni bıraksınlar diye beni ısırdı. Yani görür müsünüz bilmiyorum. Yani işte beni şöyle bir ısırdı. Görünüyor mu bilmiyorum ama tam şu nokta. Şuradan beni bir ısırdı. <clears throat> Çok Allah'tan üstümde 3 kat vardı da çok acıtmadı. Böyle sıktıkça sıkıyordu oraya. Üstümde bir formam var. Onun üstünde de bir kısa kollu tişörtüm var. Onun üstünde de şey var. Böyle nasıl desem. Ya şapkalı şeyler ya. Hırka gibi bir şey işte. Şapkalı kazaklar. Ondan vardı üstümde. Ondan sonra bir gerildim. Artık sinirlenmeye başladım. Çocuğun karnına vurdum. Bir onu orada bir bıraktırdım. Sonra o çocuk bir yere düştü falan filan derken ondan sonra işte zil çaldı. Öğretmenler zili.
Yani öğlen arası zili çaldıktan sonra oldu bunlar. Sonra öğretmenler zili çaldı. Bütün herkes sınıfa geldi falan. Ne oluyor burada falan dediler. Bak çok kaşınıyorsun dedim. Ondan sonra bana yumruk atmaya başladı. Sonra hoca geldi. Hoca gelmeseydi ben onu bir orada edecektim. Zaten siz anladınız. Ama hoca geldiği için edemedim. Çıkışta onu dövecektik. Tamam mı? Neden bize bulaşıyorsun diye. Köpek gibi beni ısırdı orospu için. Yine sinirlendim ya. Çıkışta dövecektik de yine arka kapıdan gitti. <clears throat> Ön kapıdaki şeye neye? Ön kapının o taraflarda bir tane Suriyeli market var. Orayı da babası yönetiyor galiba. Yani babası mı bilmiyorum. O aldı. Götürdü çocuğu. Ama iyi ki kaçmış. Yoksa bizden iyi bir dayak yiyecekti. Bir de ben altımıza pantolon giyiyoruz ya. Ben de kemer vardı. Onunla bir yıkacaktım onu. Ama yok. Olmadığı için yakamadı. Neyse, bugünlük bu videoda bu kadardı. Bu alanım da bu kadardı. Şimdi işiniz falan vardır. <laughs> Ben de sizi çok tutmayayım. Bugün iki video gelecek. Neyse. Hadi bay bay.